Herkese merhaba. Bu akşam sizlerle makine temizliği hakkında bilgi paylaşacağım. Öncelikle makinemizin önünde bulunan şu parçayı arkasındaki iki vidadan söküyoruz. Sonra makinemizin içinden çıkan şu fırçayı kullanarak ulaşabildiğimiz her yeri güzelce tozlardan arındırıyoruz. Bu temizliği yaparken yanda bulunan bu kolu çevirerek yukarı aşağı hareketini de yapmayı unutmayın. Şimdi makinenin alt kısmını açacağız. Bu mesroyu çıkaralım. Evet. Burada mekiği görüyoruz. Mekiği de şöyle bir temizledikten sonra mekiğin yanında bulunan şu iki kolu sağa sola açarak bu parçaları yerinden çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çok toz birikiyor. Burayı da güzelce temizledikten sonra çıkardığımız mekiğin parçalarını da temizleyelim. Gördüğünüz gibi şu anda temiz görünüyor. Şimdi yağlama aşamasına geçeceğiz. Yağlamak için ben bu marka ürün tercih ediyorum. Böyle uzun ucunun olması bana kolaylık sağlıyor. Bunu makinenin ulaşabildiğim hareketli tüm parçalarına dokundurmaya çalışıyorum. Ben kendim kullanmadığım bir makyaj fırçamı kullanıyorum. Daha güzel yedirmiş oluyorum yağı. Daha iyi sürmüş oluyorum.
Bu şekilde ulaşabildiğimiz her yere sürüyoruz. Şuradaki yaylı kısma da ulaşabilirseniz çok iyi olur. Az önce söylediğim gibi aşağı yukarı hareketini yaparak makinenin iç parçalarına da bu yağı sürmüş oluyoruz. Şimdi burada mekik kısmını da yağlayalım. Yağı sürdük. Güzelce her kısmını yağlıyoruz. Evet. Tekrar makineyi yukarı aşağı hareket ettirelim. Şu anda yağlama işlemimiz tamamlandı. Şimdi bunları yerine takacağız. Tek elimle biraz zorlanıyorum. O yüzden bekleteceğim. Evet, gördüğünüz gibi mekiği de yerine oturttuktan sonra yağlama işlemim tamamlandı. Bu yağlama işleminden sonra makinenizi biraz çalıştırıp yağın makinenin her bölmesine nüfuz ettiğinden emin olun. Daha sonra da bir gün kullanmamanızda fayda var. Tekrar kullanmaya başladığınız zaman öncelikle kullanmayacağınız veya görünmeyen, kumaşın görünmeyen kısımlarını öncelikle makineden geçirmekte fayda var. Hani yağın akması, sızması gibi sebeplerden kumaşınızın leke olmasını istemeyiz. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde ve makinenizin düzenli olarak bakımını yaptığınız takdirde hiçbir sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.